Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtana. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an ya rabbel alamin. Veğfirillahümme limen allemena ve eddebena ve validina ya erhamer rahimin. Amin. Evet değerli arkadaşlar, üniversitemizde okutulan tefsir eserlerini burada birlikte mütalaa etmeye devam ediyoruz. Bugün inşallah Süfyan es-Sevri'nin tefsir eserinden Bakara suresinin bir kısmını okuyup ele almaya çalışacağız. Ee, Süfyan es-Sevri'nin hayatına baktığımız zaman kendi adıyla anılan fıkıh mezhebinin imamı, müfessir, muhaddis ve zahid, sufi bir kişilik olduğunu görürüz. Fıkıh mezhebi yaklaşık beş asır boyunca varlığını devam ettiriyor. beş asrın sonunda ise tabisi bulunmuyor bu mezhebin. Kendisi tebein, tebe-i tabi'in döneminin önemli alimlerinden. Vefatı ise yüz altmış bir, Hicri yüz altmış bir tarihinde vefat ediyor. Fıkıh, hadis, kıraat, tefsir gibi ilimlerle ilgileniyor. Tefsir eserine baktığımız zaman ikinci yüzyıla ait ilk sistemli rivayet tefsiri özelliğini taşıyor. Taberi tefsirinin de önemli kaynaklarından birisi. İmam Taberi'nin tefsirine baktığımız zaman Süfyan es-Sevri'den birçok alıntı yaptığını, onun görüşlerine yer verdiğini görmekteyiz. Genellikle de tabi'in dönemi Mekke müfessirlerinin görüşlerini bu eser bize yansıtıyor. Bakara suresiyle başlayıp Tur suresiyle sona eriyor ve aralarda da Muhammed ve Duhan sureleri yer almıyor. Bunlardan da anladığımıza göre bu tefsir tam bir tefsir özelliği barındırmamakta, tam bir tefsir olmadığını görüyoruz. Ee, surelerin tertibi ise Hazreti Osman Mushaf'ına göre tertip edilmiş ama e, ilk dönem tefsirlerinin genelinde olduğu gibi bu tefsirde de ayet sıralaması gözetilmemiş ve birçok ayette atlanılarak tefsir yapılmış. E, peki Süfyan es-Sevri bu tefsirinde ne yapıyor? Anlaşılması güç ve anlaşılması güç kelime ve ifadeler hakkında rivayete dayalı kısa açıklamalarda bulunuyor. Bir iki istisna dışında da şiirle istişhat, yani şiirden delil getirme gibi dil inceliklerine dair açıklamalar, fıkhi veyahut da itikadi görüşler bu tefsirde yer almamakta, çok nadiren yer almakta. Tefsirini de Mücahit bin Cebri otorite olarak kabul ediyor. İlk dersimizde tefsir bir ve iki müfredatının ilk dersinde okuduğumuz Mücahit bin Cebir isimli alimi Mücahidi yani otorite olarak kabul ediyor. E, müteşabih ayetlerin tevil edilmesini de doğru bulmuyor Süfyan es-Sevri. Ne yapıyor dedik? Daha ziyade anlaşılmayan kelime ve ifadeler hakkında açıklamalar yapıyor bu tefsirinde. E, ayrıca Süfyan es-Sevri kıraat-ı aşireden sayılan Asım ve Hamza kıraatlerinin de ilk ravilerinden. Kıraat dedik, tabi tefsirinde kıraate de yer veriyor. Bunu okuduğumuzda inşallah çokça ele alacağız. Kıraat farklılıklarına değinmiş Süfyan es-Sevri. Şaz kıraatlerden Ameş kıraatini de kendisi rivayet ediyor.
Ee, Zehebi'nin Siyeri Alam'ın Nübela isimli eserine baktığımız zaman yüz otuz tane tabi'in alimiyle görüştüğünden bahsediyor Süfyan es-Sevri'nin. Yaklaşık olarak da altı yüz kişiden ilim aldığını e, bize beyan ediyor Zehebi Siyer-i Alam'ın Nübela isimli eserinde. E, Kimya-i Saadet'te de İmam Gazali'nin Kimya-i Saadet'inde de Süfyan'la ilgili bir bilgi var. Diyor ki Süfyan es-Sevri çok yemek yediği geceyi ihya ederdi ve derdi ki hayvana fazla yem verince onu ağır işlerde kullanmak gerekir. Bakın kendisi çok yemek yediğinde Süfyan es-Sevri gecesini ihya edermiş. İlmi mütalalarla, namazlarla gecesini ihya etmeye gayret gösterirmiş. Yediğinde de yediğinin hakkını veriyormuş. Yani bunu da Kimya-i Saadet isimli eserinde görüyoruz İmam Gazali'nin. Yine Teracim ve Tabakat kitaplarına baktığımızda da hakkında birçok övgü olduğunu görüyoruz Süfyan es-Sevri'nin. Misal İbn-i Mübarek yüz seksen birde vefatı hatırladığım kadar. Kendisi diyor ki La a'lemu ala vechil ardi a'leme min Süfyan. Yeryüzünde diyor Süfyan'dan daha bilgili birisini ben görmedim. Bunu diyen İbn-i Mübarek gibi birisi Süfyan için bu cümleyi kullanıyor. Yine Veki isimli alim de diyor ki Kâne Süfyanu behran. Süfyan denizdi. Yani deniz gibiydi. Ne demek? Onun ilmi deniz gibiydi. Öyle bir ilmi vardı Süfyan es-Sevri'nin. Veki de bu şekilde ifade ediyor bizi Süfyan es-Sevri'yi tanıtırken. Şimdi Bakara suresine geçebiliriz. E, tabi Bakara suresi ile ilgili bilgi vermeye kalksak zaten sadece bilgi vermek ayrı bir ders oluşturur. O yüzden hak, bilgileri vermeden direktmen tefsirine başlayalım. Ve min suretil Bakarati, Bakara suresinden Kâle Süfyanu, Süfyan dedi ki nezelet indi erba'u ayatin min evvelil Bakarati. Bakara suresinin başındaki ilk dört ayet indi. Ne hakkında? Fi na'til müminine. Müminlerin nitelikleri hakkında. Tabi burada dört ayet diyor. Baktığımız zaman ilk sayfayı bahsediyor. Elif la mim diye başlayan ilk sayfadan bahsediyor burada. E, kimi ulema Elif la mim'i de sonraki ayetlere katmış. Yani o hurufu mukattayı e, ayet sayısını da ayırmamışlar. Zaten Kur'an'ın ayet sayısının da farklı olmasının sebebi e, bunlardan biri, sebeplerinden birisi de bu olay. Yani hurufu mukatta olayı. Burada da hurufu mukattayı bir sonraki ayete katıp toplam dört ayet olarak ele aldığını görüyoruz burada. Ve selâthu âyâtin fî na'til kâfirîne. Sonrasında gelen üç ayet ise kafirlerin nitelikleri hakkındadır dedi. Yani innellezîne keferû sevâun diye devam eden ayet, hatemallahu alâ kulûbihim diye devam eden ayet. Burada üç ayet demiş. Aslında baktığımız zaman üçüncü gelen ayet ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimu'minin ayeti. Bu ayet hakkında ulema diyor ki İmam Taberi, Vahidi gibi isimler, İbn Kesir gibi isimler bu aslında Müminler hakkında, pardon münafıklar hakkında inmiş bir ayettir diyorlar. Ama burada ne dedi Süfyan es-Sevri? Üç ayet. Bu son okuduğum ayeti de buna dahil etti. Burada şu olabilir. Bize göre iki olan ayet ona göre üç ayet olmuş olabilir. Yani ne yaptı? İnnellezîne keferu ayeti ile hatemallahu ala kulubihim ayetini bir yerinden böldü. Üç ayet olarak nitelendirdi. Yoksa tüm ulema iki ayet kafirler hakkında, sonrasındakiler münafıklar hakkında deyip de Süfyan es-Sevri'nin onlara muhalefet etmesi burada düşünülemez. Burada da bu tevili yaptık hocamızla birlikte. Yani dedik ki bize göre iki olan ayet ona göre üç ayet olmuş olabilir. Çünkü sonrasında gelen bu okuduğum ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ayeti ve mâ hum bimu'minin diye devam eden ayet münafıklar hakkında. Çünkü ne diyor ayette? İnsanlardan öyleleri de vardır ki Allah Teala'ya iman ettik, ahiret gününe iman ettik derler ve mâ hum bimu'minin. Ama onlar mümin değillerdir. Ne oldular o zaman? Münafık oldular. Yani bu ayet münafıklar hakkında inmiş oluyor. Yani burada anlayacağımız şey bize göre iki olan ayet Süfyan es-Sevri'ye göre burada demek ki üç ayet olarak nitelendirdi. O ayeti bir yerinden bölüp o şekilde nitelendirdi diyebiliriz. Ve thelâfe aşrete ayeten fi na'til münâfikîne, sonrasında gelen o on üç ayet ise münafıklar hakkında inmiştir diyor Süfyan es-Sevri. Kâle Süfyanu ve kâne ashabu Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin ashabı yakra'ûneha, şu şekilde okuyorlardı ayeti. Ala kulubihim, tabi öncesinde hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışavetun. Efendimizin ashabı bu ayeti bu şekilde okuyorlardı. Burada bunu neden zikretti? Burada anlıyoruz ki kıraat farklılığına değiniyor. Yani bu ayet hakkında farklı kıraatler var. Efendimizin ashabı bu kıraatte okuyordu ki bizim zaten okuduğumuz kıraatte bu kıraat. Şimdi farklı tefsirlere baktığımız zaman Abdullah bin Mesud'un ashabı gaşvetün şeklinde okuyor. Biz ne dedik? Gışavetün dedik bizim kıraatimiz. Ama Abdullah bin Mesud'un ashabı gaşvetün şeklinde okuyor. Yani bir sükûn-i şin, şin harfini sükunlu bir şekilde okuyorlar. Farklı kıraatte var. Yine Şevkani'nin Fethül Kadir isimli tefsirine baktığımız zaman da gışaveten şeklinde tenvinli bir rivayet olduğunu görüyoruz. Yani burada anlayacağımız şey kıraat farklılığına dikkat çekiyor Süfyan es-Sevri. Süfyanu an Ebil Heythemi an Sa'id ibn Cübeyr'in fi kavlihi celle ve azze ev kesayyibin mines semai. Burada tabi münafıkların e, o vasıflarından bahsediyor Allah Teala. Burada da diyor ki kesayyibin mines semai. Semadan yani gökten boşanan yağmur gibi. Tabi burada yağmura tutulan kimseler gibi dememiz lazım. Burada baktığımız zaman ashab kelimesi hasfolunmuş. Yani bunun aslı nedir? Ke ashabi sayyibin. Yani ne demek?
E, yağmura tutulan kimseler gibi, ashab tutulan kimseler gibi, yağmura tutulan kimseler gibi. Burada da ne görüyoruz? Muzafın hazfi var. Şimdi ashab, muzaf, sayyibin muzafun ileyh. Oradaki ashab ne oldu? Muzaf hazfedildi. Yani burada sayyib dediğimiz muzafun ileyh, muzaf makamına kaim oldu. Yani onun yerinde kullanıldı. Bunu da Kurtubi tefsirine baktığımız zaman, Begavi tefsirine baktığımız zaman, İbn-i Cüzey'in tefsirine baktığımız zaman bu şekilde görüyoruz. Oradaki ashab kelimesinin hazfolunmuş olduğunu bize bildiriyorlar. Yani burada kasıt nedir? Gökten boşanan yağmura tutulan kimseler gibi. Yoksa gökten boşanan yağmur gibi değil, o yağmura tutulan kimseler gibidir münafıklar. O şekilde diyor. Gale es-sahabu fihil mataru. Şimdi Süfyan es-Sevri sayyibine şekilde tefsir etti. Sayyib dediği şey es-sahabu bulut, bulutlardır. Fihil mataru içinde yağmur bulunan. Yani Süfyan dedi ki sayyib kelimesi içinde yağmur bulunan bulutlardır şeklinde tefsir etti. Şimdi Maverdi tefsirine baktığımız zaman da matar, İbni Abbas ve İbni Mesud diyor ki sayyib kelimesi matar demek, yağmur demek diyor. Alkame de diyor ki e, sayyib kelimesi sahab şeklinde kullanılır. Yani kimisi yağmur diyor, kimisi bulut diyor. Süfyan es-Sevri'ye baktığımız zaman da içinde yağmur bulunan bulut. Yani bir nevi ikisini de birleştirmiş oluyor. Yine Ebu Suud tefsirine baktığımız zaman da orada Ebu Suud Efendi diyor ki yutlaku alel matari ve alel sahabi. Bu sayyib kelimesi hem matar için hem de sahab için, yani hem yağmur hem bulut için kullanılabilir. Ebu Suud tefsirinde de bunu görüyoruz. Burası da bu şekilde. Süfyan an Ebi an İbni Ebi Necihin an Mücahidin fi kavlillahi celle ve azze ya eyyühen nasu, ey insanlar, u'budu rabbekum, Rabbinize ibadet edin, ellezî, o Rabbiniz ki halakakum, sizi yaratan Rabbinize, vellezîne, başka kimi, vellezîne, o kimseleri ki min kablikum, sizden öncekileri, leallekum tettekûn, umulur ki takva sahibi olursunuz. Yani ayette diyor ki ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize e, ibadet edin, umulur ki takva sahibi olursunuz. Kale dedi ki Süfyan'da tuti'un, buradaki tettekûn kelimesini tuti'un, itaat edersiniz manasında almış oldu. Burada da bir ek bilgi vermiş olalım. U'budu dedi. İbadet edin. Buradaki u'budu kelimesini Abdullah bin Mesud vahhidu şeklinde alıyor. Yani Abdullah İbni Mesud'a göre e, abede kelimesi vahhade kelimesiyle tefsir ediliyor. Kur'an'daki abede kelimelerine, işte u'budu gibi kelimelere vahhidu tefsirini yapıyor Abdullah bin Mesud. Bu da ek bir bilgi olmuş olsun. Süfyan an Mücahidin felâ tec'alû lillahi, Allah Teala için yapmayın, koşmayın, endaden eşler, denkler. Nittun cemisi endad. Yani Allah Teala'ya eşler koşmayın, ortaklar koşmayın. Kale dedi ki adelâ'u, adilun cemisi adela şeklinde geliyor. Denk, benzer, muadil, eşit. Yani Allah Teala'ya denkler tutmayın.
Şeklinde. Ve entum ta'lemune, ki siz de biliyorsunuz. Ya ehlel kitabi, ey ehli kitap, ta'lemune biliyorsunuz ki ennehu yani ennallâhe Allah Teala vahidun fit tevrati. Allah Teala Tevrat'ta birdir. Vel İncil'i İncil'de de birdir. Yani Allah Teala'nın vasıfları zikredilirken Tevrat'ta da İncil'de de Allah Teala birdir. Bunu siz biliyorsunuz. İşte bilmiş olduğunuz halde ona denkler, eşler koşmayın diyor Allah Teala. Süfyan da bu şekilde tefsir etmiş oldu. Süfyan fi kavlillahi celle ve azze, burada bir e, yazım hatası olmuş. Ve kuduhen nasu vel hicara, yakıtı insanlar ve taşlar olan. Burada sinetün, senetün gibi bir kelime yazılmış. Orayı çizebilirsiniz. Ve kuduhen nasu vel hicara, yakıtı taşlar ve insanlar olan dedi. İşte ondan sakının. Kale hicaretun min kibritin. Kibritten bir taş, yani kibritten yanan bir taş şeklinde tefsir etti hicarayı. Ve kâle İbn Mes'udin, İbn Mesud da dedi ki kibritun ahmeru, kırmızı bir kibrit taşıdır, kırmızı bir kibrittir şeklinde İbn Mesud da tefsir etti. Burada hicaradan kasıt da farklı tefsirlere baktığımızda hicaretül asnami, yani putların taşları, putlardan kastediyor diye farklı tefsirlerde görüyoruz. Ee, kibrit taşının zikredilmesini de hangi tefsirden baktım hatırlamıyorum. Ee, bir tefsirde diyordu ki kibrit taşı dediğimiz şey daha yakıcı, daha da yanıcı olduğundan dolayı burada o zikredilmiş şeklinde geliyordu. Süfyan fi kavlihi ve utu bihi müteşabihen. Onlara ona benzer verilmiştir. Tabi burada ayetin öncesine de bakmamız gerekiyor. E, ayette cennetliklerin halinden bize bahsediyor. Şöyle buyuruyor ayette mealen. Onlara ne zaman yiyecek bir şey sunulsa bu daha önce rızıklandığımız şeydir derler. Oysa bu onlara benzer olarak verilmiştir. Ne dedi? Ve utu bihi müteşabihen. Onlara benzer olarak verilmiştir. Yani burada kasıt ne? Yani onlara şu iki şey olabilir. Ya dünyada bir nimet verildi, ahirete gittiklerinde onun aynısıymış gibi anladılar. Veyahut da ahirette bir nimet verildi. Sonrasında ahirette tekrar nimet verilince önceki verilene benziyor. Onun aynısıymış gibi onlar addediyorlar. Aslında nedir? Ve utu bihi müteşabihen. Onlara ona benzeri verilmiştir. Ne dedi burada da tefsirinde? Kâle müteşabihen levnuhu vahidun. Rengi aynı tek, muhtelifun ta'muhu. Ama tadı ise nedir? Farklıdır. Yani renk olarak, şekil olarak her ne kadar aynı olsa da onun tadında farklılıklar vardır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Kâle Süfyanu fi kavlillahi celle ve azze lehum fiha ezvacun mutahharatun. Onlar için orada temiz eşler vardır. Kâle dedi ki ve la yumnine ve la yetegavvetne ve la yetegavvetne, tuvalet ihtiyaçları yoktur. Ve la yemtehatne, orada sümkürmezler. Ve la, burada yine bir dapt hatası fi silebiliriz. Ve la yetetahherne, orada taharetlenmez, taharetlenmezler. Böyle bir ihtiyaçları yoktur.
İlk baştaki ve la yumnine kısmını bilerek atladım. Hocamız da atladığını ifade etti. Merak edenler e, emna yumni kökünden bakabilirler. Süfyanu an Ebi İshak'a an Ebil Ahvasi an Abdillahi fi kavlihi celle ve azze tekfurune billahi. E, tabi ayetin önünde keyfe tekfurune billahi diyor. Yani nasıl Allah Teala'yı inkar edersiniz? Ve entum emvaten, ki siz ölüler iken fe ahyakum, sizi ne yaptı? Diriltti. Yani sizler ölüler iken sizi Allah Teala diriltmiş olduğu halde siz nasıl Allah Teala'yı inkar ediyorsunuz? Sümme yumitukum, sonra sizi tekrar öldürecek. Sümme yuhyikum, sonra tekrardan ne yapacak? Diriltecek Allah Teala. Kale dedi ki hiye mislul ayetilleti fi evvelil mu'mini. Bu da Mü'min suresinin başındaki ayet gibidir. Aynı o ayet gibidir dedi. O ayette ne? Rabbena, ey Rabbimiz, emettena, bizi öldürdün, ifneteyni iki kere ve ahyeytena, bizi dirilttin, ifneteyni iki kere. Yani ey Rabbimiz bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Buradan da ne anlıyoruz? İki kere ölüm, iki defa da dirilme olacak şeklinde anlayabiliriz. Tabi burada küntüm emvaten fe ahyaküm kısmı e, emvat ölülerdiniz, sizi dirilttiden kastı şu. Yani sizler yoktunuz. Minel adem, adem idiniz, ma'dum idiniz, yoktunuz. Sizi ne yaptı? Ortaya çıkardı. Fe ahyaküm, yani sizi yarattı manasında alabiliriz. Süfyanu an Salim ibn Ebi Hafsate an raculin an İbn Abbasin kâle innallâhe celle ve azze ehrace Adem'e, Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı çıkardı. Minel cenneti, cennetten, min kabli en yahlukahu, onu yaratmadan önce. Yani Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan önce onu cennetten çıkardı. Şimdi burada akıllara şu soru gelebilir. Yahu yaratmadan önce nasıl çıkarıyor? Yaratmamışsa çıkaramaz. Burada şu tevili yapabiliriz. Yani yaratmadan önce onun ilminde çıkacağı vardı. Yani Allah Teala ezeli ilmiyle onun çıkacağını zaten biliyordu. Bu şekilde tevil edebiliriz. Sümme kara'e, sonra şu ayet-i kerimeyi okudu. İnni cailun fil ardi halife. Ben yeryüzünde halife tayin edeceğim. Tabi bu Allah Teala'nın meleklerle konuşmasından bir kesit. İnni cailun fil ardi halife. Ben yeryüzünde halife tayin edeceğim. Burada belagat ilmine biraz değinmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman mecazül evvel ve mecazül kevin diye bir konu var belagat ilminde, mecazın kısımlarından. Ee, şöyle önce bir tarifini yapayım. Mecazül evvel İtkan eserine, Suyuti'nin El İtkan eserine baktığımız zaman diyor ki tesmiyetuhu bismima yeulu ileyhi, yani dönüşeceği yeni duruma göre isimlendirmek. Bir şey var, e, sonrasında bir şeye dönüşecek, onunla isimlendiriyorsun. Bunun örneklerine baktığımız zaman İtkan'da ve birçok tefsir usulü eserinde şu örnek geliyor. İnni erani, ben rüyamda görüyorum. E'siru hamran. Ne yapıyorum? Şarap sıkarken kendimi görüyorum. Burada aslında kasıt ne? Sıkılan şey şarap mıdır? Hayır. Nedir? İnep, üzümdür. Yani buradaki kasıt ne? E'siru ineben yasiru hamran. Ben üzüm sıkıyorum ama o şaraba dönüşüyor. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Bunlarla bunun ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle bir alakası var.
Şimdi Allah Teala öncelikle Adem Aleyhisselam'ı nerede yarattı? Cennette. Öncelikle o cennetteydi. Allah Teala burada ne yaptı meleklerle konuşmasında? Onu cennette yaratacağından, cennette bir süre yaşam süreceğinden bahsetmeyip yeryüzünde halife tayin edeceğinden bahsediyor. Yani ne yaptı? Önceki olanı bırakıp sonradan dönüşeceği yeni duruma göre, yani mecazül evl olmuş oldu. Sonradan dönüşeceği halifelik vasfıyla zikrediyor Allah Teala. Yani şunu demedi Allah Teala: cennette kul yaratacağım, sonrasında onu halife tayin edeceğim yeryüzünde. Böyle demedi. Cennetteki vasfını direktmen atlayıp yeryüzündeki onun vasfından bahsetti. Yeryüzüne bir halife tayin edeceğim dedi. Bu da ne olmuş oldu? Daha sonra dünyada olacak olduğu vasıf zikredildiğinden dolayı mecazül evil diyoruz buna. Yani gelecek zamanda olacak olduğu vasıfla zikretti. Bu da ne olmuş oldu? Mecazül evil, evliyet dediğimiz mecaz olmuş oldu. Bir de e, burada şu var. Misal biz e, modern bir örnek şöyle verebiliriz. Misal ilahiyat öğrencileriyiz. İlahiyatsa gittiğimiz zaman akrabalarımız tarafından bize ne deniliyor? Hoca deniliyor. Halbuki biz hoca mıyız? Değiliz. İşte ne oldu? Dönüşeceğimiz vasıfla bizi zikrettiler. Yani mecazül evil yapmış oldular aslında. Buna da bu örneği verebiliriz. Bir de mecazül kevin dediğimiz olay var. Bu da geçmişteki vasfıyla zikretmek. Buna da örnek olarak ve atül yetame emvalehum, yetimlere mallarını verin ayeti kerimesini örnek getiriyorlar. Ee, bu da ne demek? Yani çocukken yetim olup sonradan buluğa erişen kişiye mallarını verin. Yoksa burada misal e, yetim beş yaşında, bu yetime haydi mallarını verin değil. Ne olacak? O yetim e, raşit olacak, yani buluğa erişecek. Ondan sonra ona mallarını verin demektir. Burada da ne yaptı? Geçmişteki vasfıyla zikretti. Geçmişteki yetimlik vasfıyla zikretmiş oldu. Aslında buradaki kasıt nedir? Yetimler rüşte erişince onlara mallarını verin şeklindedir. Yani mecazül evl ve mecazül kevni de böylece özetlemiş olduk. Ee, İtkan eserine baktığımız zaman bir sürü mecaz çeşidi var. on, on beş hatta yirmiye yakın mecaz çeşidini görüyoruz. Burada ikisini beyan etmiş olalım. Hmm, kısaca özetleyeyim. İnni cailun fil ardi halife kısmında mecazül evl dediğimiz belagat kuralı vardır. Ee, burada kasıt nedir? Öncesinde Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı cennette yaratıyor. Cennette biraz hayat sürüyor. Sonrasında yeryüzüne halife tayin ediyor. Ama o cennetteki vasıflarına girmeden direktmen ne yaptı? Dönüşeceği yeni duruma göre zikretti. Yani yeryüzündeki halifelik durumuna göre zikretti. Bu yüzden dolayı da biz ne dedik? Mecazül evl demiş olduk. Süfyanu fi kavlillahi celle ve azze ve nahnu nusebbihu bihamdike. Biz seni hamd ile tesbih ediyoruz. Bunu melekler diyor Allah Teala'ya. Ve nukaddisu leke, seni yüceltiyoruz, seni kutsuyoruz. Kale dedi ki nümecciduke, yine överiz, yüceltiriz. Küllün, hepimiz. Ve nuazzimuke, yine seni sana tazim ederiz diyorlar melekler Allah Teala'ya.
Burada şunu söyleyeyim. Ee, ve nümeccidüke küllün şeklinde de okuyabiliriz. Veyahut da burada bir dapt hatası da olabilir. Nümeccidu leke. Oradaki kaf ve lam harfinin yerini değiştirip nümeccidu, nümeccidu leke şeklinde de okuyabiliriz. Tabi bunu böyle okumaya gerek de yok ama nümeccidüke küllünü tekit gibi alıp bizler seni överiz, yüceltiriz gibi de okuyabiliriz. Yani iki şekilde var. Onu da söylemiş olalım. Kâle Süfyanu kâne ashabu Abdillahi yakra'ûneha. Bakın yine ne yaptı? Başta ne demiştim? Süfyan es-Sevri kıraatle ilgilendi. Asım Hamza kıraatlerinin ilk ravilerinden dedik. Yine kıraate değiniyor. Ee, Ashabu Abdillahi yakra'ûneha. Ee, Abdullah'ın ashabı şöyle okuyorlardı radıyallahu anhum. Feezellehüme şeyatînu. Şeytanlar ayağını kaydırdı o ikisinin. Burada bizim kıraatimize baktığımız zaman feezellehüme şeytanu. Şeytan müfret olarak geliyor. Ama bu kıraatte ne olmuş? Şeyatinu şeklinde cemi gelmiş. Çoğul gelmiş şeyatinu kelimesi. Yani burada ne yaptı? Kıraat farklılığına değinmiş oldu. Kâle Süfyanu fi kavlillahi celle ve azze evfu bi ahdi. Ahdimi yerine getirin. Kâle dedi ki bi emri. Buradaki ahitten kasıt emri emrimdir. Yani emrimi yerine getirin. Üfi bi ahdikum. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Yani siz yapın ki yerine getirin ki ben de getireyim. Burada üfi aslında orada ya vardı. Üfi ben yerine getireyim diye. Orada hasf oldu. Misal evfu siz yerine getirin. Ne oldu? Bir şart cevap gibi düşünelim. Ben de yerine getireyim. Siz yapın ki ben de yapayım. İşte bundan dolayı oradaki ya hasf olunmuş oldu. Üfi bi ahdikum. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Kale dedi ki bima emertukum bihi. Yani size emretmiş olduğum şeylere karşı ben de size olan ahdimi, verdiğim sözü yerine getireyim diyor Allah Teala. Süfyanu fi kıraati Abdillahi fi kavlillahi celle ve azze. Yine kıraat farkı bakın. Vesta'inu bis sabri ve bis salati. Namazla ve e, sabırla Allah Teala'dan yardım isteyin. Bizim kıraatimize baktığımız zaman vesta'inu bis sabri ve salati. O salatın başındaki ba harfi cerri bizde yok ama bu kıraatte var. Burada da yine kıraat farklılıklarına dikkat çekmiş oldu Süfyan es-Sevri. Yazım olarak da bizde burada misal bis salati de e, lam elif lam ve elif gelmiş. Ama bizim kıraatimizde sad lam, orada bir asar, sonrasında vav var. Yazım olarak da bir farkı olduğunu buradan ifade edelim. Yani bizde buradaki önemli nokta bizde ba harfi cerri yok. Bu kıraatte bis salati şeklinde salat kelimesinin başında da ne olmuş oldu? Ba harfi cerri olmuş oldu. Kale Süfyanu kale Mücahidu lekebiratun. Yani ayetin devamı vesta'inu bis sabri ve salah ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Bunlar nedir? Yani namaz ve sabırla Allah Teala'dan yardım istemek lekebiratun, ağırdır, büyüktür, yani ağır gelir. İlla ancak şunların dışındakilere, şunlara ağır gelmez. Alel haşi'ine, huşulu bir şekilde yani içtenlikle itaat edenler hariç namaz ve sabırla yardım istemek bunlar dışındakilere ağır gelir, büyük gelir diyor.
Gale burada da dedi ki haşi'inden kasıt el müminine hakkan, hakiki gerçek müminlerdir haşi'in olanlar. E, yazunnune, tabi burada yine ayet yok. Ayetin devamında diyor ki ellezine yazunnune ennehum mulaqu rabbihim ve ennehum ileyhi raciun. Onlar yazunnune, bakın ne dedi? Ya'lemune, bilirler. Zan aslında ne? Zannetmek kelime manası olarak. Ama burada ya'lemune şeklinde tefsir edilir. E, ve kullu zannin fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'deki her zan kelimesi de fehuve ilmun, ilimdir. Yani bilmek demektir. Şimdi ayete de mana verirken o zaman ne diyeceğiz? Ellezine, o kimseler ki yazunnune, bilirler, ennehum, onlar mulaqu rabbihim, Rablerine kavuşacaklardır. Ve ennehum, yine muhakkak ki onlar ileyhi, yani Allah Teala ilallahi raciun, döneceklerdir. Ne dedik? Yazunnun kelimesi ya'lemun şeklinde tefsir edilir. Kur'an-ı Kerim'deki her yazunnun kelimesi de ya'lemun şeklinde tefsir edilmelidir dedi Süfyan es-Sevri. Bu şekilde Süfyan es-Sevri'yi de bitirmiş olduk. Sonraki dersimizde inşallah İbn Vehb'den okumaya çalışacağız. Sonrasında Yahya bin Sellam geliyor. Bu şekilde inşallah derslerimize devam edeceğiz. Allah Teala istifade edenlerden eylesin. Bu güzel müfredatı bizlere sunan hocalarımızdan da razı olsun. Razı olduğu kullar zümresine dahil eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.